Ölesiye sevdim, ölesiye yandım. Bu aşkın uğruna çok acılar çektim. Ölesiye sevdim, ölesiye yandım. Bu aşkın uğruna çok acılar çektim. Ölesiye sevdim, ölesiye yandım. Bu aşkın uğruna çok acılar çektim. Ölesiye sevdim, ölesiye yandım. Bu aşkın uğruna çok acılar çektim.
Seni sevmiyorum diyorsun. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Seni terk ederim diyorsun. Bebeğim, ağzından çıkanı kulağın duysun.
Yalan, yalan, bunların hepsi yalan. İnan, inan, senin o sevgin yalan.
Işığın olurum sönmem, meleğin olurum ölmem. Dünyayı bile durdursalar artık ben dönmem. Görmem senden başkasını, evet sen aldın canımı. Senin için ailemi bile sildim, doğruyu söyle yalan mı? Kimsin, İstediğini sayan mı? Kendini beğenmiş bayan mı? Seviyorsun yalan mı? Tanrım dünya batar mı? Melek beni satar mı? Satmaz, suratına bakar mı? Bakmaz, bunun kalbi takmaz. Cehennemde yanmaz, yani bu beni seviyor, geceleri yatamaz. Mutluluk kapımı çalmadı, dalımda yaprak olmadı. İlk ve son aşkımdın zamanında, başkası da olmadı. Ağlama biliyorum beni sevdiğini, daha gözyaşım kalmadı. Eğer senin gözyaşın kaldıysa hiçbiri benim için akmadı. Gözler hayatta yalan söylemez dedin, benimle alay ettin. Musa senden artık ayrılıyorum deyip çekip gittin. Ben mutlu olamadım, inşallah sen olursun, seni çok sevdim. Hayat garip, geceleri telefonda sana aşkım diyen bendim. Konuşsana bir tanem aşkım, derdimi daha hiç dinlemez oldun. Tanıştığımız gün demiştim ki işte ben dünya yeniden doğdum. Sen yanımda olmayınca bir çocuk gibi karanlıkta yatamıyorum. Kalp atışını duyamayınca fena oluyor, gözlerimi kapatamıyorum. Elimde değil ne yapayım, senden başka kimseyi sevemiyorum. Göremiyorum, önüm çok sisli, kalbi var ama yok hissi. Dünyada sevdiğim tek kişi, duyamıyorum ki çok sessiz. Bundan sonra ne yaparsan yap, nasılmış bensiz?
Ben sensiz geceleri yatamam. Geçmişteki fotoğrafları yakamam. İnan bana aşkım, her şey yalan.
Bugün o gökyüzünde kayan yıldız kimdi biliyor musun? Bendim. Kalbim yanıyor, okyanus bile söndüremez seni sevendim. Gözlerimde hala bir çocuk ağlar, buna inan deli gibiyim. Mevsimsiz tek başına solmuş, boynunu bükmüş çiçek gibiyim. Ben şarkı yapınca hep yıldızlar coşup bir anda çıldırırmış. Duygularım sabırsız ve bir çocuk kadar günahsızmış. Sen beni değil kendini aldattın, kendi aşkını sattın. Gözyaşını kurutup saklayıp sadece kendine yalan attın. Kinden, acıdan, nefretten hariç bana hiçbir şey vermemişsin. Bugün anladım sen beni aslında hiç kalpten sevmemişsin. Hayalim kayboldu, Hayatım mahvoldu. Kıyıda köşede sokakta yolda gülüşüm ne yazık ki yok oldu. Bakma saate çok geç oldu, doldu gözler yalancı sözler. Ona buna değil sen kendine söz ver. Özlem dedin geçti hemen, güzel dedim gittin hemen. Gözlerin dedim bıktın benden, bundan sonra hiç geri dönüş yok. Bilmek istemiştim acaba neden? Mutsuz aşkımı kalbime gömüp sana mutluluklar diliyorum. Gidiyorum gözlerimde yaşlarımla sana şimdi veda ediyorum. Kirpine rüzgar değse her baktığın yere kan damlar. İyi dalganı geçtin ama dikkat et melekler ağlarlar. Aşkın şarabından bilmeden içtim, sevda yolundan bilmeden geçtim. Bir sevmek bin defa ölmekmiş, bin defa ölüp de bir kere ölmemekmiş. Korkum senden değil kaderden, inan bana yaban ellerdendi. Yaban elleri bırak boş ver bebeğim, sen bıraktın beni. Tanrı mısın öldürdün sen beni, keşke sevmeseydim ben seni. İçki içmemin sebebi sendin, bunu bil bana derdin hep serseri. Ağlama sakın, sevmek yaşamak gülmek kumar gibi olsa da melekler rüyana girip